Ya sadece Allah'a baş eğer, başka hiç kimseye eğmezsin ya da herkese baş eğer, hiçbir şeye değmezsin. Önüne gelenle değil, seninle ölüme gelenle beraber ol. Yola birlikte çıktıklarını, yolda bulduklarınla değişirsen, hem yolunu kaybedersin, hem dostunu. Soruldu mu ne bilirsin diye, haddimi bilirim demeli. Soruldu mu ne istersin diye, hakkımı isterim demeli. Ömür, ağaç dalından savrulan bir yapraktır. Ne kadar genç olursan ol, sonun kara topraktır. Ne gelirse başımıza haktandır. Fakat geliş sebebi haktan ayrılmaktandır. Aldığımız nefesi bile geri veriyorsak hiçbir şey bizim değil. Dünya güzel olsaydı doğarken ağlamazdık. Yaşarken temiz kalsaydık ölünce yıkanmazdık. Ömrün ilk yarısı ikinci yarısını beklemekle, ikinci yarısı da ilk yarısının hasretiyle geçer. Dinde zorlama yoktur. İnsan özgürdür elbette. İsteyen bu dünyada pişer, isteyen ahirette. Yanında olduğum zaman değerimi bilmezsen, değerimi bildiğin gün beni yanında bulamayabilirsin.